Evet arkadaşlar, şimdi oyuna yaratıcı modda devam edeceğim ve kulemi mükemmel bir şekilde bitireceğim. Kardeşimi de şoka getireceğim. Kardeşimle birazcık tartıştık, gene tartıştık, gene tartıştık. Bizim galiba tartışmamız bitmeyecek. Şimdi arkadaşlar, kardeşim bu saatten sonra şimdilik olmayacak. Ama bir dahaki bölümde gene görebileceğiz. O yüzden kendimizi sıkmaya gerek hiç yok. Kendini sıkan da kabahat. Yani Erbaş'ın kendimizi sıkıyoruz. O da kendinin götünü kaldırıyor. O yüzden şimdi tek devam ediyorum ve bu arada kulem mükemmel. Yaratıcı moddan devam etmemin çok büyük bir sebebi var. Bu arada biz bunu yani şey diyecekler, kesin şey diyecek olanlar vardır. Sen hiç Minecraft videosu bitir, pardon, sen hiç Minecraft bitirdin mi? Ben kaç kere bitirdim biliyor musun? Kanalımda bir sürü bitirilmiş video var. Arkadaşım ben eğlencesine oynuyorum. Benim amacım bitirmek değil ki. Bitirmek olsaydı amacım haklısınız. Ama benim amacım bitirmek değil. Sizleri eğlendirmek. Sizleri mutlu etmek. Başarmak. Zaten her zamanki asıl amaç bu. Öyle değil mi arkadaşlar? YouTuber'ların asıl amacı yani izleyicinin zevk almasını önemsemek. Amaç o. YouTuber dediğin izleyicinin zevkine göre hareket eder. İzleyici çemberden çık, en son çıkan kazanır der. Onu yapacaksın. Ama bir kişi istedi diye değil. Böyle çoğunluk oylama tarzı bir şey yapacaksın. Çemberden en son çıkan kazanımı, çadırdan en son çıkan kazanımı falan filan. Hangisi en çok oyu alırsa onu. Ondan sonra diğerini, ondan sonra diğerini vesaire vesaire böyle devam ettireceğim. Bu kanal sektörü bu şekilde ilerliyor. Bana yorumlarda belirtmediğiniz için hangi oyun oynama. Ben de kafama göre oynuyorum. Belirtseniz ben de oynardım yani. Bu videonun altına yazın istediğiniz oyunun adını. Yanlış yazarsanız oynayamayabilirim. Doğru yazarsanız oynayacağıma söz veriyorum. Ama yeter ki yazın. Adını, oyunun adını bana yazın. Ben de size güzel bir şekilde oynayacağım ya da oynamayacağım şeklinde bilgi vereyim. Zaten oynayacağımı bilirsiniz. Ben oyun oynamayı zaten çok seviyorum. Kanalımın adından da anlıyorsunuzdur herhalde. Değil mi?
Ne çok konuşma yaptık be. Rehber hocası bu kadar konuşmaz. Evet, bu arada çok iyi gitmiyor mu ya? Ha dur. Dışarıdan içeriye. Orada bizim sınıfta sevgili konusu acayip büyümeye başladı. Bu daha çok riske gidiyor. İlerleyen zamanlarda sınıfımız disiplinlerle maruz kalacak galiba. Evet, köylümüze rahat ve konforlu bir ev ayarlamışız bu arada. Köylümüz uyusun, bizimle sıkıntısı yok. Şimdi arkaları kapan yapalım. Oraya koyma. Kapan alalım. Kapan. Kapan dediğim de demir çubuklar işte. Minecraft'taki eşyaların çoğunun adını bilmiyorum. O yüzden bana bot diyeceğinizi de çok iyi biliyorum. Yani özür dilerim, ne? Bana bot dediğiniz için özür dilerim. Bana bot dedirttiğin için özür dilerim. Yani sıkıntı yok. Yunus Emre ne demiş? Özür dilemek, pardon. Özür dilemek durumunda kalmamak, özür dilemekten daha erdemlidir. Bu Yunus Emre'nin sözüdür. Kapanlar tarafından mükemmel oldu. He. Köşeleri de kırayım. Küçükken çok değişik bir uygulamam vardı benim. Ama değişikliğini dile getiremeyeceğim kadar bir değişik. Nasıl uygulamaydı biliyor musun? Minecraft bir animasyon çizgi filmi gibi. Nasıl desem? Ne derler ona? Dilim ucunda. Hani şarkılara... He, klip. Minecraft klibi yapmışlar gibiydi. Her gece onun telefonda onu açar, hayal ederdim kendimi orada. Oğlum ne değişik zamanlarda yaşıyormuşuz lan biz. Şimdiki gençlik bok bilir o zamanlar.
Şimdikiler ellerinde var bir tane telefon. Hayatı o. Başka bir bokları yok anasını satayım. Biz neler gördük neler. Hey hey hey. Neler geçti be. Okey. Böyle. Yanları da düzelteceğim. O yüzden bizim iskeletleri öldüren kahraman. İskelet kahraman. Son. Burada çıkmamız imkansız buradan. Evet, buradan Erva'ya nişan da alabilir miyim? Bakalım. Kuleme hasar veriyoruz. Ekranı görmek çok zor. Golemi öldürebilirsek helal olsun bize. Kafam güzel şu an. Golem sana bir yerinde dur abi. Ben nişan almak için orayı bir çizmiş. Ama nişan da alıyor ya. Şuna bak. Ekran gözükmezken bile atabiliyorum ya. Ölüm ölmemiş. Yeter artık, öl. Öl artık. Sabaha kadar biz bunu öldürmeye çalışıyoruz.
Bakayım ne kadar hasar vermişiz. Ölüme yaklaşmış. <sighs> Kaçıncı dakika olmuş? Ya bence burada bitireyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sizlerle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı... Pardon ya. Bu nasıl bir bitiş? Ulan böyle bitiş mi olur? Şuraya geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğenirseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmadınız değil mi? Tamamdır o zaman. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Olmadıysanız da olun. Hemen yorumlardan ayrıyetten hangi oyunu oynamamı istediğinizi belirtin ki hem o oyundan devam edeyim hem de Minecraft'ın 3. sezon pardon 2. sezonundan devam edeyim. Başka diyecek bir sözüm yok. Hepinizi her videoda sonunda söylüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay.